Sağlığınıza, ocağınıza dua Hangi biriniz tanıyayım?
Merhaba arkadaşlar. Ee, Skyblock'a benzeyen şu oyunu yine oynuyor Skyblock.
Kayseri, Afyon, Sivas, Trabzon, her bir yanda gönüldaş dostlarımız var.
Ha? Dur lan. Ha. Evet. Ben buraya elmasları koydum şuraya.
Allah sana bereket Amin, amin.
Diamond falan.
Hem birikiyor paramız, hem de fakire fukaraya ışık oluyor. Bundan büyük sevap mı olur? Olmaz. Doğru söylüyorsun. Sen vesile oldun.
Of.
Allah senden razı olsun. Amin. Cümlemizden. Hayırlı akşamlar hoca efendi. Size de. Hala icabet etmedin davetimize hoca efendi. Bu akşam dernekteyiz yine.
Şöyle.
Gel de şereflendir sohbetimizi.
Evet.
Daha mühim işlerim var Nurullah Efendi. Kaçıyorum. Allah Allah. Ne yapıyorsunuz bu adama yahu?
Abi ne yapalım?
Ne kabartıymış onu anlamadım.
Ne yapalım? Vallahi kovamız var, şey var.
Estağfurullah Nurullah Efendi. Memnun olsun.
Gerçi hemen bir ee, şu abi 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 niye oraya kırıyorsun lan, var mısın?
İyi akşamlar. Ya kardeş, hiç haber alamıyoruz senden. Nasıl oldu hanım?
Hala hastanede Nurullah Bey'im.
Heh.
Doktorlar altına bakıyor.
İyi geceler.
Allah şifa versin. Ne diyeyim kardeşim?
Tamam.
Duamız hep sizinle biliyorsun.
Şimdi çok büyük bir yerde zaten.
Allah razı olsun.
Adam burayı yapmak için kocaman bir yere inmiş.
Amin cümlemizden. Ailem genişledim bu ay. Kusuruma bakmayın.
Oğlum.
Senin kusuruna bakılır mı kardeşim? Ne zaman toparlarsan kendini o zaman verirsin.
Arkadaşlar çok saçma.
Bizim yapabileceğimiz başka bir şey var mı İshak kardeş?
Yok, sağ olun. Allah razı olsun. Duanızı eksik etmeyin yeter.
Ondan hiç şüphen olmasın.
Hayırlı akşamlar.
Tamam.
Hadi, hadi buyurun derneğe.
Mal ya. Mal gibi kazıyor zaten. Arada sırada böyle şeyler oluyor.
Kızım, sıyırdı.
Al bunu. Ay ne iyi gelir biliyor musun Rafetciğim? Temiz havada ormanda yürüyüp birlikte ciğerlerimiz açılır. Kanımız deveran eder değil mi?
Bana ne?
Yemekleri nasıldır ki oranın?
Gerçi niye biz toprak koyuyoruz?
Şey tazedir tabii canım. E, gün eksik herhalde.
Şöyle.
Ay nasıl heves yaptım. E, doydun mu Hüsnücüğüm? Biraz daha nohut vereyim mi hayatım?
Yok sağ yok. Sağ ol. Öyle.
Sorsana abi. Neden ben soruyorum?
Şöyle.
Bir de bana sen git Tufan. Uzatmadan sor hadi. Baba, baba.
Ne?
Bunların birinin altında bir şey var yine.
Hı, öyle mi?
Ama formundasın yine bu gece. Sağ ol canım. Baba, biz kursa yazılmak istiyoruz Tekin'le beraber.
Ne? Ne, ne diyorsun?
Derslerle alakalıdır herhalde Hüsnücüğüm. Değil mi oğlum?
Ya ya, kesin derslerle ilgili. Matematik kursu falan değil mi ha? <laughs>
Yok baba değil ya. İlk yardım kursu. He ama ben de bir şey zannettim. Gidemezsiniz olmaz. Hüsnü! Ay.
Ödüm koptu. Gel otur hayatım gel. Çocuklar bir şey soruyor bak. Gidemezler değil mi?
Ah, ne?
Çocuklar bir şey soruyor. Ne kursu bu?
Ne, ne, ne anlatıyorsunuz oğlum siz? Anlatın bakayım.
E bize dinleyeceksin ki anlayacaksın aman baba.
Anlatın lan hadi. Alanızdan fırsat kaldı.
İlk yardım kursu baba.
İlk yardım mı?
Evet baba. Kişi başı on liraya sınıf açılıyor bundan sonra. Haftada yüz saat. Bir ay sürüyor. Gereksiz masraf değil mi baba?
Dur bir dakika kızım, dur dur dur. Bir dakika ya, bir dakika. İlk yardım önemli ya. Allah korusun her an lazım olabilir yani.
Ha.
Şş, bana bakın, ciddi mi lan sizin niyetiniz? Dalga gitmek için gitmeyeceksiniz değil mi?
Olur mu baba ya? Sağlıkla dalga geçilir mi?
Dur.
Hayatı bir konu yani baba. Gidebilir miyiz?
Şöyle.
İyi gidin lan tamam.
Aa.
Yalnız sabah vereyim size parayı. Öyle yazılırsınız kursa, tamam mı?
Hı hı.
Öğrenin ilk yardım ha, iyi öğrenin ona göre.
Sağ ol baba, teşekkürler.
Sağ ol baba. <laughs> Ay Hüsnü, ne kadar duyarlı oluyorsun bazen. Ay ne hoş adamsın sen.
Öyleyiz tabii kızım. Da görmesini bilene yani. kırk yılda bir aklı başına bir şey istedi çocuklar.
Ay canım benim, canım. Gel gel Hüsnü'cüm gel.
Şöyle.
Ay, Allah aşkına otur.
Ya bu halam delirmeyecek beni ya.
Ay, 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 ay. Hüsnü, Hüsnü dur neler.
Ne konuşuyor ya iki saattir fıs fıs?
Büyük aşkıyla konuşuyor baba. Tatile gidecekler beraber herhalde.
Helal helal.
Tamam tamam. Ne tatili bu ya, ne tatili?
Şöyle.
Benden duymuş olma ama Hüsnü'cüm. Böyle Abant gibi, göl kenarı falan gibi bir şeyler duydum ben. Ama yalan olmasın.
Olmaz öyle şey. Olmaz. Elin adamıyla hiçbir yere giremez.
Değil mi?
Gözünüz üstünde olsun. Kaçar maçar mısın sen benim lan?
Tabii. Hüsnü Allah aşkına otur şuraya ya.
Ne konuşuyor bu hala ya? Ne bitmez bir şey bu ya?
Tarih yazacak bugün oğlum, tarih. Nasıl izin verdi babam bir kere de?
Ben de şaşırdım vallahi abi. Çift çatallı oldu işte. Yarın kurstayız.
Bana bak. Leyla'yı ben gördüm önce. Öyle suni teneffüs ayağına falan kıza yazmaya kalkma, fena olur he.
Allah Allah. Kız gördün de ne oldu abiciğim? Var mı aranızda bir şey? Yok.
Olsun yok ama ben Leyla'nın duygulara yürüme ihtimalini seviyorum.
Ha.
Suni teneffüs tatili.
Durdum.
Ver.
Geldim.
Çalıyor mu hocam?
İşte.
Kullanılmayan numara diyor ya. Ne? Paramı alamayacak mıyım ben? Hanım ne olacak? Hocam mahvoldum ben, mahvoldum. Git söyle derneğin ne kadar adamı varsa ya bulup getirsinler bu Nurullah'ı buraya ya da polisi arayacağım.
Yapıyor mu la böyle?
Ne polisi hocam, delirdin mi? Delirdim kardeşim. Delirttiniz sabah sabah. Git dediğimi yap. Ne kadar adamı varsa getir buraya. Çözeceğiz işi. Halledeceğiz. Merak etme. Alo. Bir ihbarda bulunacağım.
Monty'nin dizi keyfi devam edecek.
Anne dur yapma.
Oğlum yapma bak sen
Durun. Olmuyor. <clears throat> Zaten mal gibi düştük.
Kendimden
Şuraya gideceğiz arkadaşlar. Bugünkü bölümde. <clears throat> Çünkü ben çok merak ettim orayı. Bu bölümde oraya gitmek istiyorum. Yetişim. Uy. Abi burası çok deli ya. Çok delici de şu adada bence hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben chest'ine bakmak istiyorum ama.
Sevgili Kırmızı Kanat, benim adım Ali. Geçen gün ne oldu biliyor musun? Tek topumuzu dereye kaçırdık. Acaba sen de bizim için fazladan bir top olabilir mi?
Abi.
Kocaman kamyon. Kim bilir ne kadar çok işin vardır. Bizim buralarda bulamadığım bir kitap var. Ama şehirde varmış. Mektubumu görür de şehirden geçersen.
Şöyle.
Arkadaşım dedi ki hem kitap hem futbol kalesi hatta voleybol filesi bile taşıyormuşsun. Benim adım Elif. Geçen gün seni televizyonda gördüm. Keşke bizim buralara da gelsen.
Aldı da olsa arkadaşlar orada.
Türkiye'nin her yerinden yüzlerce mektup aldık ve hepsine tek tek ulaştık. Çünkü biz mutluluğu paylaşmak için yola çıktık. Bir çocuğun yüzüne küçücük bir gülümseme yerleştirebildiysek ne mutlu bize. Kapılarımızı mutluluğa açmaya devam edeceğiz.
Minty triple shot latte. Mm. Iced latte.
Şöyle.
Extra milk.
Kelimeler yetmez.
What the hell was that? You and this tree now connected. Hello? When you talk, all the leaves fall off the tree.
O tam bir pırıltı. Eddie Murphy. Ya çenesini tutacak ya da ömürler ömür
Our words have a profound effect on the entire universe.
Kelimeler yetmez.
Mm-hmm. It is.
Bu gece Kanal D'de.
Turkcell nokta com nokta tr'den numaramı taşıyabiliyor muyum?
Şimdi Turkcell'e geçmek daha da basit. Turkcell nokta com nokta tr'ye tık diye girin, anında başvurun. dört nokta beş G hızına hazır sim kartınız ayağınıza gelsin.
Bir de şuraya.
Üstelik sekiz gigabayt internetle tık diye hediye. Turkcell, birlikte her gün daha iyi.
Akıllı telefonun sana her zaman ayak uyduramayabilir. Bazen yavaşlar ve uygulamalar arasında sıkışıp kalırsın. Bazen de gizli kalması gereken ne varsa ortaya döker. Ya da eğlencenin ortasında seni hayal kırıklığına uğratır. Telefonun içine sıkışıp kalma. üç yüz altmış Security. Şimdi tüm çözümler tek bir uygulamada. Telefonun tek dokunuşta daha hızlı, daha verimli ve daha güvenli. üç yüz altmış Security. İndirmesi bedava, özgürlük bu uygulamada.
Şöyle. Allah.
Tereyağı, gurme kaymaklı. Benim yeni lezzet sırrım.
Tereyağı gurme kaymaklı. Lezzetin yeni sırrı.
iki bin on beş iki bin on altı oluyorsa bir paracık neden bir yirmi beş T L olmasın?
Şu an kendime bakayım.
Tobi ile şimdi Vivarese, Paprika, Budget ve Altın Yıldız Classics'te Aralık ayı boyunca yapacağınız tüm harcamalarda paracıklarınız koşulsuz şartsız yüzde yirmi beş.
Ben göremiyorum.
Lura.
Ama oraya gideceğim.
İyice yayılsın.
Gidince geleyim.
Fındık.
Geldim. Arkadaşlar burada. Ben, ben koydum eşya. Bunlar vardı. iki yüz göre sevindirmiştim. Ve aldım. Geldim. Bu kadar. Başka videolarımda görüşmek üzere.